Ne olur dikkat edin ancak. Uhud gününde yaşanan bir olayı Sad bin Ebi Vakkas radıyallahu anh anlatıyor. Savaş esnasındayken Abdullah bin Cahş ile karşılaştım. Abdullah dedi ki, ey Sad, ister misin alemlerin Rabbi olan Allah'a dua edelim? Sonra her birimiz duamıza amin diyelim. Sad bin Ebi Vakkas ellerini kaldırır. Allah'ım bugün bana öyle zor bir düşman karşıma çıkart ki ben onunla senin rızan için savaşayım ve ben ona muzaffer olayım. İkisi de bu duaya amin derler. Bu sefer Abdullah bin Cahş dua eder. Der ki Allah'ım bugün karşıma öyle zor, öyle çetin, öyle hırslı bir düşman çıkart ki ben onunla senin rızan için savaşayım ve o beni öldürsün. Burnumu, kulaklarımı koparsın. Yarın kıyamet gününde senin huzuruna geldiğimde senin kulakların ve burnun neden kesildi diye sorduğunda Allah ve Resulü için diyeyim, sen de doğru söyledin de diyerek dua eder. İkisi de bu duaya amin derler. Savaş biter. Sad bin Ebi Vakkas şu gerçeği itiraf eder. Abdullah'ın duası benim yaptığım duamdan daha hayırlıydı. Ve nitekim savaşın sonunda onu ölmüş, vücuduna müsle yapılmış bir şekilde buldum. Burnu ve kulakları kopartılıp bir ağaca asılmıştı. Allahu Ekber. Şimdi ben sana soruyorum be kardeşim. Biz yıllarca bu hikayelerle büyümedik mi? Birbirimize yıllarca bu hikayelerle nasihatta bulunmadık mı? Hani Allah yolunda ölmek için gayret edecektik ya. Hani Allah rızası için çalışırken, çabalarken vücudumuzun paramparça olmasını alemlerin Rabbi olan Allah'tan istiyorduk ya. Ne çabuk unuttuk be kardeşimiz Allah yolunda ölmeyi. Ne çabuk unuttuk Allah rızası için ölmenin yollarını aramayı. Dünya hayatı ne kadar tatlı geldi sana ve bana. Allahu Ekber.